bin dokuz yüz altmış beş yılından bu yana ortak değerlere dayanan titiz bir eğitim ortamı yaratmak için çalışıyoruz. Her an değişerek gelişiyor, bilgi ve birikimlerimizle özverili bir eğitime ışık tutuyoruz.
Murat Ortaokulu bin dokuz yüz altmış beş yılında Murat Dershanesi'nin devamı olan bir kurumdur. Bizim alameti farikamız eğitimci kuruluşu ve usta çırak ilişkisine göre öğretmenini yetiştiren bir kurum. Bizi diğer kurumlardan ayırt eden en önemli unsur budur. Öğretmenlerimiz çok uzun süre bizlerle çalışır, bizde başlarlar, yetişirler ve devam ederler. Gelecek nesillere dünyayı tanıyan ama bir yandan da kendi ülkesinin değerlerine sahip, onları yadsımayan, üreten, çalışan ve karşısındakine saygılı bireyler yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Ortaokul bir süreç ve e, bu süreç beraberinde liseye bağlanıyor. Öğrencilerin bu süreçteyken tam da gelişim evrelerinde bulunduğundan dolayı belli başlı yetenekleri kaçırmamak gerekiyor. Biz öğrencilerimizi eğitirken aslında daha çok onların yeteneklerine ışık tutmak, onları geleceğe hazırlamak, aynı zamanda bu yetenekleri de keşfederek onları doğru yönlendirmeler yapmayı amaçlıyoruz. Bunun dışında tabii ki yetenekleri kazanırken aynı zamanda eğitim odağını da kaybetmemek gerekiyor. Onları en güzel şekilde sınava hazırlamak ve geleceğe hazır bir şekilde mezun etmeyi amaçlıyoruz. Çok güzel hedefleri olan öğrencilerimiz var. Çok güzel yerlere gelen öğrencilerimiz var. Giderek büyüyen, gelişen bir kurumuz. Onlara en güzel imkanları sunmayı hedefliyoruz.
Mentor öğretmenlik sistemimiz sayesinde her öğrencimizle doğrudan iletişim sağlıyor, sunduğumuz modern eğitimin yanı sıra bulunduğumuz yeryüzüne kalıcı katkılar sağlayan, yaşam boyu öğrenen nesiller yetiştiriyoruz. Eleştirel düşünen, problem çözen, empati yeteneğiyle dünyayı daha iyi bir yer haline getirecek bireyleri sosyal yaşama kazandırıyoruz.
Bizler çocuklara Türkçe matematiğin dışında onları hayata kazandırmayı ve onların ruhlarına güzel dokunuşlar yapmayı hedefliyoruz. Öğrencilerimiz kendilerini burada hem aile ortamı içerisinde, aile sıcaklığında hissediyorlar, hem de güvende hissediyorlar. Bu bence en önemli, hepsinden önemli bir unsur.
Özel Bahçelievler Murat Ortaokulu olarak çocukların yaşayarak öğrenmelerine izin veriyoruz. Yanlış yapmalarına, çaba göstermelerine izin veriyoruz. Bunun bir süreç ve sürecin sonunda evet ortaya koydukları ürün ve sonuç önemli olsa da aslında gittikleri yol bizim için önemli. Yaşadıkları ve hatalarından ders çıkarıyor olmaları. Bu yüzden gelişimlerini bu anlamda desteklemeye çalışıyoruz, bilişsel gelişimlerinin. Oyun oynamalarına izin veriyoruz. Oyun biliyorsunuz her yaşta önemli ama çocuklar oyun oynadıkları zaman çok daha iyi gelişiyorlar. Bilişsel anlamda gelişmelerinden birlikte bütün gelişim alanları aynı şekilde destekleniyor.
İnsanın hayatta sevdiği ve gerçekten hayalini kurduğu mesleği yapmasının çok büyük bir şans ve gurur kaynağı olduğunu düşünüyorum ben. Ben de o şanslı insanlardan bir tanesiyim. Çünkü ben hep öğretmen olmak istemiştim. Sınıfların kapısından her girdiğimde ilk günkü heyecanımı, şevkimi, duygumu kaybetmediğimi düşünüyorum. Bu da benim için büyük bir gurur ve mutluluk kaynağı.
Öğrencilerimizi hızla değişen toplumu anlamaya, katkıda bulunmaya ve başarılı olmaya teşvik ediyoruz. Onları temeli sağlam bir eğitimin sağladığı yaratıcı becerilerle donatıyor, öğrenimin ilk ve en önemli basamağı olan anaokulundan itibaren çocuklarımızın kendilerini bulma yolunda gerekli yetkinliklerini geliştirmelerini sağlıyoruz.
Bu okul beni güvende hissettiriyor. Çünkü e, nöbetçi öğretmenler olsun, sınıf öğretmenlerimiz olsun, bütün öğretmenler yanımızda ve destek oluyor bize.
En sevdiğim ders matematik ve İngilizce çünkü hayatımızın her yanında karşımıza çıkıyor. Kulüplerde jimnastikle ilgileniyorum ve artistik e, jimnastik kısmında lisansım da var. Lisans kazandım bu okulda.
Birey ve toplumu iyi anlayarak yerel ve küresel toplulukların koşullarını iyileştirmelerini sağlayan, pratik ve teoriye dayalı bilgiler üreten nesillere öncülük ediyoruz. Özel Murat Ortaokulu olarak Türk Milli Eğitimi ve Atatürk İlke ve İnkılapları ışığında dünü, bugünü ve geleceği harmanlayarak özgün, etkili ve nitelikli bireyler yetiştirmeye kurulduğumuz ilk günkü azim ve heyecanla devam ediyoruz.
Özel Murat Ortaokulu sıcak butik bir okul. Okul müdürümüz çok samimi, iyi bir eğitimci. Okula girdiğimizden itibaren güler yüzle karşılanması bizi çok etkiliyor bu anlamda. Tabii öğretmenlerimizle olan ilişkilerimiz çok sağlıklı. Bir de ben okulda gözlemlediğim şeyler içerisinde okulun mezun olan öğrencilerin başarı tablosu beni çok mutlu etti ve özellikle Özel Murat Ortaokulu'nda olmasını istedim.
Murat Ortaokulu'yla iki sene önce tanıştık. Daha önce okulduğu okuldaki öğretmenimiz buraya geldi. Bize o tavsiye etti. Eğitim kalitesinden bahsetti. E, biz de o öğretmenimize güvendiğimiz için Murat Ortaokulu'na gelmeyi tercih ettik. Aynı zamanda eşimin yeğeni de bu okulda. Onun da eğitiminin ileri derecede iyi olduğunu gördüğümde kızımı da buraya yazdırmaya karar verdim.
Öncelikle İngilizce eğitiminin üç ayrı öğretmenle yürütülüyor olması, e, teorikte ve pratikte ço- e, çocuğun kendini geliştirebilmesini önemsedik açıkçası. E, severek geliyor okuluna. Derslere ilgisi, mesela matematiğe e, daha çok ilgi duymaya başladı. Piyano dersi alıyordu zaten kendisi. Burada uygulama yapma fırsatı buldu. Mutlu geliyor. Bizim için en önemli olan şeylerden bir tanesi buydu zaten.
Aydınlık geleceğimize dürüst, çağdaş, araştıran ve daima çalışan azimli yetişkinler bırakacağımıza gönülden inanıyoruz. Demokrasi, teknolojik değişim, ekonomik güçlendirme, sürdürülebilirlik, küreselleşme gibi zamanımızın konularını irdelemek için tasarım ve sosyal araştırmaları hedef edindiğimiz vizyonumuzla, gelecek yıllarda da sosyal ihtiyaçları karşılamada profesyonellikle tasarlanmış uygulamalar ve yüksek iletişim gücü talep eden bir yaşama ayak uydurabilen, özgüvenli ve entelektüel yönü gelişmiş çocuklar yetiştireceğimize söz veriyoruz. Sadece sınav değil, hayat kazandırıyoruz.